Antep karası üzümünde budama zamanı geldi. Şubat ayının ortasında başlayan üzüm dalları budama Mart ayının ortasına kadar devam edecek. Çiftçiler bu sene yağan yağıştansa oldukça memnun.
Da üzümün daha kaliteli olması için en güzel çubukları bırakıyoruz şu anda, kesiyoruz. Her sene bu aylarda bakımını yapıyoruz. Şubat Mart'a kadar devam eder. Abi bu ünlüdür. Yani üzümün en güzeli, en kralı buradadır. Bunları makinesi var. Makine bunu gübre şeklinde yani kaybolup gidiyor yani. Toz, makine bunu biçiyor, toz yapıyor. Şu anda yağış güzeldi bu sene. Çok iyi yağış oldu. Memnunuz yani. Antep karası en güzeli İslahiye bölgesindedir. Gaziantep İslahiye bölgesinde en kaliteli üzüm Antep karası buradadır yani. Burada çok kaliteli bir üzüm çıkıyor.
Bizim üzümlerimiz kaliteli olur. Buranın üzümü çok kaliteli, iyi üzüm olur. Bunu budamazsak üzüm ufak düşer. Ufak yani ufak düşer, üzüm olmaz, tadı olmaz. Ama bunu kısa yaparsak, üzümünü hedefi iyi yaparsak budamasını çok iyi olur, üzüm iyi olur. Buradan budayacağımız yer 300, 400 ağaç.
Meşhur Antep karası üzümünden başta pekmez, kuru üzüm olmak üzere birçok ürün elde ediliyor.